Efendim hepinize merhabalar. Sizlere Gaming Gen T R stüdyolarından sesleniyorum. Şu an önümde iki adet M S I tarafından hazırlanmış sistemimiz bulunuyor. Bir tarafında M S I'nin içerisine Intel işlemci, diğer tarafta da A M D işlemcisine yer verdiği iki adet kasa. Öncelikle bu kasalarla ilgili detaylı bilgiler, fiyatlandırma vesaire haliyle merak edeceğiniz şeyler olacak. Ben bir nebze bu videoda bahsedeceğim ama siz detaylı bilgiler için aşağıdaki açıklama kısmına göz atmayı ihmal etmeyin. Bu videonun açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda iki kasa için de ayrı ayrı özelliklere ve fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Efendim dilerseniz şimdi hızlıca bu videodan sürekli bu iki kasadan bahsedeceğimiz için soldaki kasamızın M S I'nin hazırlamış olduğu, şu öndeki güzel logosundan da göreceğiniz üzere M S I'nin hazırlamış olduğu soldaki kasamızdan bir başlayalım, içerisinde ne varmış buyursunlar. Intel sistemimizin içerisindeki ekran kartıyla başlayalım önce. Bu sistem içerisinde M S I'nin GeForce R T X üç bin altmış Ti Ventus bir ekran kartı bulunuyor. Efendim M S I diyor ki Ventus grafik kartları sizin ona verdiğiniz her işi mükemmel bir şekilde başarabilecek tüm yetilere sahiptir, tüm özelliklere sahiptir diyor. Sağlam keskin hatlı görünümüne entegre edilmiş ve üzerinde dikkat çekici bir şekilde bulunan çift fanlı etkin soğutma sistemiyle bu ekran kartı her tarzda sisteme mükemmel uyum sağlar. Zaten sizler de videonun genelinde hem bu sistemde olsun hem de sağımdaki sistemde olsun ekran kartının bu sistemlere ne kadar uyumlu bir şekilde entegre edildiğini ve çalıştığını da görüyor olacaksınız. Videonun sonunda özellikle performans testlerinde de başarılı sonuçlar elde ettiğini göreceksiniz. Efendim devam. İşlemci tarafına gelecek olursak sol taraftaki sistemimizde Intel ile hazırlanmış olan sistem üzerinde Intel Core i üç on iki bin yüz F on ikinci nesil bir işlemci var. E haliyle bu da ne demek oluyor? Intel'in zaten on ikinci nesil işlemcilerle söylediği şey şudur. Arka planda olsun, birden çok uygulama üzerinde çalışıyorsanız, gelişmiş grafiklerle ya da gelişmiş programlarla işlemler yapıyorsanız ya da yüksek performansta özellikler isteyen oyunlar oynuyorsanız hem zamandan tasarruf edebilmenizi hem de kesinti olmadan işlemlerinizi yapabilmenizi sağlıyor Intel'in on ikinci nesil işlemcileri efendim. Ekran kartı işlemci böyle. Geldik şimdi RAM kısmına. RAM de bir sistemin hani vazgeçilmez parçalarından derler ya, işte onlardan bir tanesi. İşte burada da Kingston'ın iki çarpı sekiz gigabayt yani on altı gigabaytlık Fury B siyah D D R dört bir RAM'i tercih edilmiş. Sistem içerisinde üç bin iki yüz megahertz ile de dikkat çeken bir RAM olarak karşımızda. Anakart kısmına gelecek olursak anakartta ise Pro serisi bir anakart kullanılmış. M S I'nin Pro H altı yüz M B üç bin iki yüz megahertz'lik D D R dört soketi bulunan bir, e, anakart koyayım ben bunun adı ya. Ya ben bunu adını, ya bu nedir? Ben bunu nasıl kısa söylerim? Şimdi sistemimizin geldik anakart kısmına. Anakart da M S I. Bu sistemin büyük bir çoğunluğu M S I. RAM hariç her şeyimiz M S I. Sırtımızı bu sistemde M S I'ye verdik efendim. Ve bu yüzden şimdi anakartına geliyoruz. Anakartta M S I bu sistem içerisinde bir Pro serisi anakartı uygun görmüş. Anakartımız M S I Pro H altı yüz on M diye geçen D D R dört soketli bir anakartımız. Bu anakartın da Pro serisi olması verimli ve üretken bir deneyim sunarak kullanıcıların daha akıllı çalışmasına yardımcı oluyor diyor M S I. S S D tarafında da yine M S I'ın S S D Spatium M iki bir S S D kullandığını, beş yüz gigabaytlık bir S S D'yi bu sistem içerisinde kullandığını görüyoruz. Efendim ne söylemedik, bir şey söylemedik.
Okuma yazma hızlarını söyle.
Ya bunları ne yapayım ben ya? Ben bunları, ben bunları söyleyebilecek adam değilim ki ya. Ben teknopat mıyım? Bunun dışında gelelim güç kaynağına. İnanır mısınız? Güç kaynağı da M S I. Evet, dedik ya bu sistem hep M S I. Güç kaynağımız da M S I. M S I güç kaynağı tarafından neyi tercih etmiş? seksen Plus bronz bir güç kaynağı kullandığını, M S I Mag A altı yüz elli B N altı yüz elli wattlık bir güç kaynağını kullandığını görüyoruz. Tabii işte bunca önemli parça bir araya geldiğinde neyi oluşturuyor? Hani kelimeler bir araya gelince bir cümleyi oluşturur ya. İşte bu da bir araya geldiğinde bu parçalar bir kasayı oluşturuyor. Kasamız ne peki? Minyatür bir kasamız var. Bak böyle al kaldır. Rahatlıkla taşıyabileceğin, istersen masanın altına, istersen masanın üstüne sokabileceğin, dilersen rafa destek yapabileceğin bir kasamız var. Fazla yer kaplamaz ama işlevi büyük işlev yaparak mutlu eder efendim. Kasa tarafında da M S I MagForge M yüz A isimli akrilik yan panele sahip olan R G B ışıklandırmalı U S B üç nokta ikili bir A T X, Medium A T X bir bilgisayar kasası kullanılmış efendim. Sizler zaten videonun sonunda bu sistemin performansını göreceksiniz. Ama özellikle M S I'nin Intel tarafında Nvidia ile birlikte, Nvidia ekran kartı ile birlikte hazırlamış olduğu sistemimiz bu şekilde. Geldik ikinci sistemimize. Bu sistemimizde M S I. Birinci sistemi anlattık. Geldik şimdi A M D tarafına. Oyuncular zaten tüm dünyada ikiye bölünüyor. Bir Intel tercih edenler, bir A M D tercih edenler. Ben bu kavgaya hiç girişemem kardeşim. Ben anlatma, anlatmakla mükellefim. Ben şimdi ikinci sistemi anlatacağım. Hangisi daha iyidir? Hangisi diğerinden performans olarak daha iyidir, daha düşüktür? Bunun kararı her zaman sizde. Ben zaten, ya ben bir teknopat değilim hocam. Ben bir donanım arşivi değilim. Ben bu işin tekniğinden anlamam. Ben daha çok hani bu işi insanlara anlatayım. İnsanlar özellikle kafalarına uyan bir sistem neyse ona yönelsinciler olduğum için ondan anlatarak sizlere oyun performansını göstererek, bir oyuncu olarak oyun performansını göstererek bir yol haritası çizmenizde yardımcı olmaya çalışıyorum. Geldik ikinci sistemimize. Bu sistem içerisinde tek farklı olan şey işlemci ve anakart. Birinci sistemde, yani az önce Intel sistemde anlattığım özellikleri, yani ekran kartını, S S D'sini, güç kaynağını tekrar tekrar anlatarak sizleri rahatsız etmek istemiyorum, bunaltmak istemiyorum. Burada anlatacağım şey, burada olan farkı anlatacağım sadece size. Çünkü M S I iki tane kasa üretirken bunun kasa, ekran kartı, anakartı, güç kaynağı, S S D'si ve <laughs> bu son ya, bu son. Tamam, bu sefer son. <laughs> Ya. Burada anlatacağım şey işlemci ve anakartın farklılığı. Dilerseniz önce işlemciden başlayalım. Hangi işlemci tercih edilmiş bu kasada ondan bahsedeyim. A M D'nin Ryzen beş beş bin beş yüz dört nokta iki gigahertzlik altı çekirdekli bir işlemcisi tercih edilmiş. A M D Ryzen beş bin serisi dediğinde özellikle dikkat çeken şey şu. Çok yüksek performanslı oyunlar oynuyorsanız veya işte çoklu işlemler yapıyorsanız A M D diyor ki biz bu işlemleri sizlerin çok rahat bir şekilde en yüksek performansta, en yüksek düzeyde, kalitede yapabilmenizi sağlıyor. Kolaylıkla yapabilmenizi sağlıyoruz diyor efendim. Zaten buradaki A M D beş bin serisi olan işlemcide de şu söyleniyor her zaman için A M D tarafında. Masaüstü bir işlemci ve masaüstü işlemcisi olmasından dolayı en iddialı oyunlarda Özellikle itici bir güç oluştururken üç D yazılımlar, video işleme işlemleri, yazılım derleme gibi çok iş parçacıklı, yani işlemciye çok fazla yük bindiren görevleri de kolaylıkla halledebilir, üstesinden gelebilir deniliyor bu işlemci için. Yani böylesine minnak bir kasa içerisine böylesine büyük bir güç konulmuş. Performansını da oyunda göreceğiz. Bakalım en yüksek ayarlarda ne performans veriyor bu işlemciyle ekran kartı ve anakart uyumu, RAM uyumuyla göreceğiz efendim. Bu sistem içerisinde anakart olarak M S I'nin B beş yüz elli M A Pro dört bin altı yüz megahertzlik overclocklu D D R dört bir anakartı kullanılmış efendim. Anakart tarafında da zaten M S I şunu söylüyor. En yüksek kalitede bileşenlerin kullanıldığı bu anakart ile birlikte en zorlu işlemleri rahatlıkla yapabileceğiniz sisteminizin temeli, sisteminizin merkezi konumunda konumlandırılmış oldukça güçlü bir anakart olarak karşımıza çıkmakta diyor efendim. Bunun dışında S S D, RAM, P S U ve ekran kartı bileşenleri bir önceki kasanın birebir aynısı. Bu sistemde de yine üç bin altmış Nvidia'nın GeForce R T X üç bin altmış bir ekran kartı kullanılıyor. Bu sistemde de Nvidia'nın GeForce üç bin altmış R T X bir ekran kartı kullanılıyor. Burada da bir M iki S S D'miz var beş yüz gigabaytlık M S I'nin. Burada da M iki S S D var beş yüz gigabaytlık M S I'nin. Burada da gene bir altı yüz elli wattlık P S U'muz var. Burada da gene altı yüz elli wattlık seksen plus bir bronz, e, neyimiz var? P S U'muz, güç kaynağımız var. Bu da gene minnak bir kasa. Bu da bıdık. Vallahi bak, bak bu da bıdık. Bak bu da kalkıyor. Bu da hafif. Bunu da masa üstüne, masa altına dilediğin gibi nasıl kullanmak istiyorsan, dilediğin gibi nasıl kullanmak istiyorsan kullanabilir. Yer kaplamadan büyük performansları ne yapabilirsin? Değerlendirebilirsin. Kasalarımız böyle. Gelelim oyun testine. Bakalım buradan ne çıkacak. Önce bir günümüzün revaçta oyunu Spider-Man'le başlayalım. Bir Spider-Man testi alalım. Sonra farklı oyunlarla bu sistemlerin farklı farklı performanslarını görelim. Arkaya bir müzik ver. Tamam. Gel gelelim dedim ya performans testi kısmına. Performans testi kısmında şu anda ekranda öncelikle Intel işlemcili sistemi görüyorsunuz. İlk tanıttığım sistem. Bu sistem içerisinde Nvidia'nın GeForce R T X üç bin altmış Ti bir ekran kartı olduğunu söylemiştim. E haliyle GeForce'un R T X bir ekran kartından söz ediyorken onun ön plana çıkan teknik özelliklerini söylemeden olmaz. Şu an sizler performans testinde R T X kapalı, D L S S açık, farklı şekillerde performans testlerini görüyorsunuz. Siz bunları izlediğiniz sırada ben şunları eklemek isterim. Nvidia GeForce R T X ekran kartları içerisinde yer alan R T çekirdekleri sayesinde rakipsiz ışın izleme performansı sağlanıyor efendim. Işın izleme sayesinde oyunlarda fotorealistik grafikler için en önemli öğeler olan ışık, global aydınlatma, ışık saçan dokular ve gölge, yansıma ve çevresel perdeleme gibi ışığın oyun dünyası içerisindeki hareketleri sonucu ortaya çıkan efektler gerçeğe çok daha yakın bir halde ne oluyor? Bizlerin önüne seriliyor efendim. Bunun dışında Nvidia GeForce R T X ekran kartlarla ön plana çıkan en önemli özelliklerden bir tanesi de D L S S. D L S S Nvidia'nın geliştirmiş olduğu bir yapay zeka algoritması. Kısaca Nvidia R T X ekran kartları üzerinde yer alan tensör çekirdekleri sayesinde oyun daha düşük bir çözünürlükte hesaplanıp ekran çözünürlüğüne yükseltiliyor. Örnek olarak dört K çözünürlükteki bir monitörde oyun oynuyorsak Oyun motoru oyun hesaplamalarını sanki çözünürlüğü bin seksen p olarak seçmişiz gibi yapıyor ama D L S S gibi bu harika teknoloji sayesinde aradaki eksik pikselleri yapay zeka algoritmasıyla hesaplayıp bizim oyunu yine de dört K'da görmemizi sağlıyor. Bu sayede kimi zaman iki kata kadar artan performans artışlarını da görebiliyoruz efendim. Evet, şimdi de ekranda A M D işlemcili sistemi görüyoruz. Tıpkı Nvidia'nın az önce bahsettiğim R T X ve Ray Tracing ile birlikte Reflex teknolojileri A M D işlemcili sistemimiz içerisinde de bu kasa içerisinde Nvidia'nın GeForce R T X üç bin altmış Ti ekran kartı bulunduğundan dolayı bu teknolojileri destekleyen bir sistemimiz. Burada tercih tamamen sizlere kalıyor. Intel mi tercih edeceksiniz yoksa A M D mi tercih edeceksiniz? Bu tamamen sizin tercihinizde ama ekran kartı tarafında tüm o harika özellikleri Nvidia size bu iki sistem içerisinde de M S I aracılığıyla sunuyor. Efendim performans testlerimiz ekranda gördüğünüz iki oyunları tercih ederek yaptığımız testlerde Spider-Man ve Valorant'ta test sonuçlarını elde ettiğimiz bu iki sistemden artık hangisini tercih edeceğiniz tamamen dediğim gibi size kalmış. Bu sistemleri hazırladığı için başta M S I'ya, bu sistemlerin oyunculara ulaşmasını sağladığı için Gaming Gen T R'ye sonsuz teşekkürler. Evet arkadaşlar, sistemleri gördünüz. Gaming Gen T R ve M S I işbirliğiyle hazırlanmış sistemlerimiz bu şekilde. Şu anda Gaming Gen T R sitesi içerisinde sizler de bu sistemleri değerlendirmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmındaki linke tıklayarak ayrı ayrı olarak hem A M D hem Intel işlemcileri bulunan ürünlere göz gezdirebilirsiniz. Genel olarak performansını gördünüz. Benim yarım ağız anlatımda bir şeyler anlamaya çalıştınız. Ee, ama dediğim gibi ben genellikle zaten teknoloji videolarında, özellikle oyun kanalı gibi bir teknoloji videosunda ben baştan sona benim bu videomun izlendiğini düşünmüyorum ama insanlara özellikle bak kardeşim burada bu fiyata böyle sistemler var haberini verip sizler benden çok daha bilgili olarak bu sistemlere ulaşıp değerlendirebiliyorsanız ne ala, benim için mutluluktur. Umarım herkesin işine yarayacak. Umarım herkesin bir şey oldu lan. Heh. Harbi mi? Umarım hani gönlünüze göre ol-, olmuş sistemlerdir. Şimdiden alanlara hayırlı olsun, güle güle kullanmanız dileğiyle. Aşağıdaki açıklama kısmından dediğim gibi linklere tıklayarak bu sistemlere gidip bir göz atmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Gaming Gen aracılığıyla bir başka videoda, bir başka sistemde veya içerikte görüşünceye dek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.